Avrupa Futbol Şampiyonası'nda tarih yazarak çeyrek finale yükselen A Milli Takımın zaferinin ardından Yılmaz Özdil'in attığı tweet gündem oldu. A Milli Takım dün gece Euro 2024'ün son 16 turunda Almanya'da tarih yazdı. Avusturya'yı 2-1 yenerek çeyrek finale yükselen Türkiye'nin zaferini getiren gollerin ilki maçın başlama düdüğünden sadece bir dakika sonra Merih Demiral'dan geldi.
Ay Yıldızlıların
İkinci golünü 59. dakikada yine Merih Demiral kaydetti. Avusturya'nın tek golü ise 66. dakikada Gregoritsch'ten geldi. Yılmaz Özdil maç biter bitmez yazdı. Gazeteci Yılmaz Özdil A Milli Takımın Avusturya zaferinin ardından gündem yaratan bir paylaşımda bulundu.
Özdil,
"Sayın Cumhurbaşkanımızın takdir ve tensipleriyle çeyrek finaldeyiz gülümseyen surat" mesajıyla A Milli Takımı çeyrek finale kimin çıkarttığını açıkladı. Yılmaz Özdil'in paylaşımı kısa sürede sosyal medyada büyük ilgi gördü. TARİHE GEÇEN MAÇ.
Merih Demiral,
Maçın 57. saniyesinde attığı golle Türkiye'nin turnuva tarihindeki en hızlı golünü kaydetti.
Bu gol,
Aynı zamanda Avrupa Şampiyonası tarihindeki en hızlı ikinci gol olarak kayıtlara geçti. Ayrıca, Merih Demiral, Nihat Kahveci'den, Euro 2008 sonra bir Avrupa Şampiyonası maçında iki gol atan ilk Türk futbolcu oldu.